Herkese selamlar. Yine bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Bugün konuğum Grape Law Firm'den yine meslektaşım Hasan Bey. Hasan Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Bugün sizlere çok güzel bir gelişmeden bahsetmek için bir aradayız. Bununla alakalı gerek Grape Law için yeni bir sayfa açmış oluyoruz, gerek bizi takip eden, bizimle çalışmak isteyen müvekkillerimiz için aslında Grape Law'da yeni bir sayfa açmış oluyoruz. Bu güzel gelişmelerin detaylarına geçmeden önce kısaca ilk defa videomuzu izleyecekler için Grape Law nedir, neler yapıyor onu kısaca hatırlatmak isterim. Grape Law hukuk firması aslında bundan yıllar önce New York'ta kurulmuş. Şu anda birçok yerde çalışanı bulan 120'den fazla çalışanıyla temelde Amerika'da şirket kurulumu, marka başvuruları ve vize süreçlerini takip eden bir hukuk bürosu. Yıllardır birçok müvekkilin Amerika'ya gelmelerinde, buralarda şirket kurmalarında, buralardaki operasyonları yürütmelerinde destekler veriyoruz. Şimdi burada yeni bir sayfa açıyoruz. Bu yeni sayfayla birlikte artık sadece Amerika'da değil, Amerika'nın yanında artık İngiltere'de de operasyonlarımıza başlıyoruz. Ve bugün bu videoyu İngiltere operasyonlarımızı temsilen Hasan Bey ile birlikte sizinle bir aradayız. Hasan Bey, kısaca kendinizden bahsedebilir misiniz?
Tekrar teşekkür ederim Muhammed Bey. Hasan Erdoğmuş ben. İngiltere'de SRA Foreign Lawyer ve Immigration Advisor olarak bulunuyorum. 15 yıldan fazla bir mesleki tecrübem var. Şimdi de sizinle beraber UK operasyonlarını yürütecek olmanın heyecanını yaşıyorum. Bu yayının da izleyenler için faydalı olmasını umuyorum.
Tabii bizim için çok heyecanlı bir gün. Çünkü yıllardır Amerika'da birçok farklı alanda çalışmalar yapıyoruz ama şimdi bunu artık daha globale taşımış oluyoruz. İngiltere'de en az Amerika'da kadar merak edilen, cazip olan bir yer. Birçok kişi yurt dışına çıkmak istediği zaman gerek ekonomik olarak gerek farklı sebeplerle farklı ülkeleri tercih edebiliyor. Ama Amerika'nın yanında en çok tercih edilen ülkelerin başında da İngiltere geliyor diyebiliriz. Neden İngiltere bu kadar cazip? Biraz bahsedebilir misiniz Hasan Bey?
Şimdi öncelikle şunu ifade etmek istiyorum. Genel itibariyle hep konuşurken İngiltere desek de aslında Birleşik Krallık'tan bahsediyoruz. Birleşik Krallık'ta 4 ülkeden oluşuyor. İngiltere, Galler, İskoçya ve Kuzey İrlanda. Yani biz aslında bu 4 ülkenin tümüne artık bu hizmeti veriyor olacağız. Bu açıdan önemli bir başlangıç bu Grape Law içinde. Tabii hep konuşma dilinde İngiltere olarak bir alışkanlık söz konusu. O yüzden İngiltere dediğimizde aslında Birleşik Krallığı kastediyor olacağız. İngiltere'nin en büyük avantajı öncelikle Türkiye'ye yakınlık önemli bir avantaj. Buradan insanlar her gün onlarca farklı seferle Türkiye'ye gidip gelebiliyorlar. Mesafe kısa. Hatta yaz tatillerinde buradan araçla da Türkiye'ye gidip gelen bir sürü insan var. Bu açıdan İngiltere cazip bir opsiyon Türkiye'ye yakınlık açısından. Onun dışında tabii ki eğitim açısından İngiltere yine önemli lokasyonlardan bir tanesi. Çocuklarını burada okutmak isteyen insanlar buralara gelerek buralarda işte gayrimenkul alarak ya da farklı şekillerde oturum alarak çocuklarını burada okutmak istiyorlar.
Buradaki eğitim sistemi dünyada hatırı sayılır bir yere sahip. Ayrıca dünyada birçok yerde okul ücretlerinden bahsedilirken İngiltere iyi bir eğitimi ücretsiz olarak sağlıyor. Elbette ki ücretli okullar da mevcut ama genel olarak devlet okullarında herhangi bir ücret ödemeden okuyabiliyorsunuz. Bu tabii ki üniversiteler için geçerli değil. Üniversiteler ücretli ancak burada oturum hakkı sahibi olan insanların devlet kredisiyle o okulları okuması mümkün. Bu çok büyük bir avantaj.
Buradaki oturumdan kastımız herhangi bir şekilde orada çalışma vizesi olan, bir girişimci vizesi olan kişiler için de geçerli mi yoksa daimi oturumu mu kastediyorsunuz?
Şimdi belli bir süre geçirmiş olan, geçici oturuma sahip insanlar için de bu geçerli. Ama temelde burada kalıcı oturumu olan ya da vatandaşlığı olan insanlar buradaki devlet okullarına devlet kredisiyle gidebiliyorlar. Daha sonra bu okul ücretlerini geri ödeyecek şekilde iş hayatına başladıktan sonra geri ödeyecek şekilde bir sistem işliyor burada. Bu çok büyük bir avantaj. Çünkü siz de biliyorsunuz Amerika için de aynı şey geçerli. Dışarıdan gelen öğrencilerin okul ücretleri orada bulunan, oturumu olan insanlara göre daha yüksek. 3 katı ortalama 3 katı yükseklikte diyebiliriz. Böyle baktığımız zaman İngiltere yine çok cazip bir seçenek olarak önümüze çıkıyor.
İngiltere ile alakalı konuşurken tabii burada çok farklı vize imkanları var mı? Birisi gelmek istediğinde, yaşamak istediğinde en çok tercih edilen vize türleri neler?
Elbette bir sürü farklı vize seçeneği mevcut ama buraya gelip burada oturum alıp sonrasında vatandaşlık almak isteyen insanlar için cazip birkaç vize türünden bahsedebiliriz. Onlardan bir tanesi nitelikli işçi vizesi dediğimiz skilled worker vize türü. Bir diğeri iş fikri olan, yenilikçi iş fikri olan insanlar için innovator founder visa dediğimiz vize türü. Bir diğeri Global Talent yani global yetenek vizesi. Bu da iki alt kategoride değerlendiriliyor. Ya Exceptional Talent'sınızdır ya da Exceptional Promising'sinizdir. Yani bir global yetenek olmak için potansiyel de taşıyorsanız bu vize seçeneği üzerinden oturum alıp burada belli bir süre yaşadıktan sonra kalıcı oturum, sonrasında da vatandaşlık seçeneği mümkün.
Aslında birçok ülkeye göç etmek istediğinizde, orada yaşamak istediğinizde farklı vize opsiyonları oluyor. Biz şimdiye kadar tabii hep Amerika ile alakalı içerikler ürettiğimiz için insanlar biraz Amerika ile ilgili vize süreçlerine bizden dolayı biraz aşina diye tahmin ediyorum. Özellikle çalışma vizelerini hep burada H1 ve H2B diye anlatıyoruz. Biraz bunun karşılığı anladığım kadarıyla İngiltere'de skilled vizeye giriyor. Bu skilled worker vizesine başvuru yapabilmek için Yılın belirli bir döneminde başvuru ihtiyacı var mı? Bir çekilişe tabi mi? Veya bununla alakalı bir sponsorluk ihtiyacı var mı? Varsa kendi şirketimizden sponsor olabiliyor muyuz? Buradaki süreç nasıl işliyor?
Evet Muhammed Bey, çok güzel bir soru sordunuz. Şimdi Skilled Worker Visa'da bir defa temel amaç burada Home Office'ten dışarıdan işçi getirme izni almış şirketlerin nitelikli işçileri getirmesi üzerine kurgulanmış bir sistemden bahsediyoruz. Yani temelde bu vizenin varlık sebebi Home Office'ten sponsorship license almış bir firmanın, her firmanın değil, dışarıdan kendi ihtiyacını karşılayacak nitelikli işçileri getirmesine imkan tanıması. O yüzden teorik olarak aslında self sponsorship dediğimiz bir vize türü olmasa da biz uygulamada bunu gerçekleştirebiliyoruz. Elbette bunun için öncelikle bir şirketin kurulması gerekiyor. Sonra bu şirketin bazı yeterliliklerini sağladıktan sonra o bahsettiğim lisans başvurusunu yapması gerekiyor. Home Office'ten o lisansı aldıktan sonra Home Office SMS System denilen bir sistem açıyor. O sistem üzerinden kadro talep ediyorsunuz. Sonra o kadroyu getirmek istediğiniz kişiye atıyorsunuz. Ve o kişi Skilled Worker Visa dediğimiz vize başvurusunu yaparak buraya gelebiliyor.
Burada şimdi nitelikli çalışandan bahsediyorsunuz. Buradaki nitelikteki beklenti nedir? Bir dil kabiliyeti aranıyor mu? Bir tecrübe, bir eğitim şartı var mı? Yoksa herhangi bir meslek kolunda birisi kendi kendini veya başka birisine sponsor olabilir mi?
Evet, diğer çok önemli bir nokta. Bir defa şunu ifade etmek gerekiyor. Şu anda Birleşik Krallık'ta göçmenlikle ilgili çok ciddi değişikliklerin olduğu bir dönemden geçiyoruz. Bununla ilgili son dönemlerde Temmuz ayında ve en son bu yayını yaptığımız Ekim ayı itibariyle bazı önemli değişiklikler yapıldı. Buradaki değişikliklerden bir tanesi şu: bir liste var. O listedeki iş kodlarından biriyle ancak buraya gelebiliyorsunuz. Yani herhangi bir meslek değil, o listede belirtilen kodlar ve o kodların karşılığında minimum maaş eşikleri belirtilmiş durumda. O maaş eşikleri üzerinden ancak buraya gelme imkanınız var. Bir de bir diğer önemli nokta şu: eskiden lise ve dengi bir okul bitirmiş olmak da buraya gelmek için yeterliydi. Şimdi şöyle bir kısıtlama getirildi. Halen o kodla buraya gelmek mümkün ama dependent getirmek mümkün olmayacak. O yüzden önemli değişikliklerin eşiğindeyiz. Yine dil konusuyla ilgili olarak şu anda B1 seviyesiyle buraya gelebilmek mümkün. Ama Ocak 2026 itibariyle bu B1 düzeyindeki dil yeterliliğini B2 olarak yükselttiler.
Şimdi burada dependent deyince tabii orayı biraz açmak istiyorum. Çünkü dependent'tan kastımız aile üyeleri, eş ve çocuklar mı? Yoksa bize bağlı farklı pozisyonda çalışanları mı demek istiyorsunuz?
Hayır, dependent'tan kastım eş ve çocuklar. 18 yaş altı çocuklar ve eş.
Peki biz skilled worker vizesini aldık. İngiltere'ye geldik. Burada çalışmaya başlıyoruz. Artık aile üyelerimizi ve çocukları İngiltere'ye getiremiyoruz mu dependentları?
Tabii ki de aile üyelerinin de skilled worker başvurusu yapan başvurucuyla birlikte başvurabilecekleri gibi o kişiye vize çıktıktan sonra da dependent olarak vize başvurusu yapması mümkün. Buradaki değişiklik oradaki iş kolunda diploma sahibi kişinin artık minimum üniversite mezunu olma zorunluluğundan kaynaklanıyor.
Anladım.
Üniversite mezunu olmayan bir kişinin, lise ve dengi bir okulu bitirmiş bir kişinin belli bir iş kategorisinde başvurup buraya gelebilmesi mümkün ama dependentlarını getirebilmesi söz konusu değil.
Peki bu vize kaç yıllık veriliyor ve uzatılabiliyor mu?
Bir defa 1 yıldan 5 yıla kadar bu vizeye başvuru yapmak mümkün. Yani ilk etapta isterseniz 1 yıllık, isterseniz 3 yıllık, isterseniz 5 yıllık bir başvuru yapabiliyorsunuz. Her defasında bu vizeyi uzatabilmeniz de mümkün. Şu anki kurallar itibariyle 5 yılın sonunda kalıcı oturuma başvurma imkanına sahipsiniz. Ama az önce ifade ettiğim o değişiklikler konusu burada da çok ciddi bir rol oynuyor. Bu 5 yıllık süreci 10 yıla çıkarma hedefi var ve 10 yıla çıkartılması öngörülüyor. Ama Skilled Worker vizesi için bunu ifade ediyorum.
Peki burada kalıcı oturumdan sonra vatandaşlık süreci nasıl oluyor? Yani skilled worker vizesiyle geldik, 5 yıldır bulunuyoruz. Daha sonrasında bugünün şartlarına göre kalıcı oturuma başvuru yaptık. Ne kadar kalıcı oturumda kalmamız gerekiyor ki vatandaşlık başvurusu yapabilelim?
Her vize süresinde ne kadarlık bir süre sonunda kalıcı oturuma başvuracağınız değişkenlik gösteriyor. Skilled Worker vize için bu süre şu anda 5 yıl. Innovator Founder vizesinde bu süre 3 yıl. Global Talent Visa'da Exceptional Talent'sanız bu süre 3 yıl. Exceptional Promise'seniz bu süre 5 yıl. Bu sürelerin sonunda kalıcı oturum başvurusu yapabiliyorsunuz. Kalıcı oturum başvurusu yapabilmeniz için bazı şartlar var elbette. Bunlarla ilgili iki tane temel şartı söyleyebilirim. B1 düzeyinde bir dil yeterli. Bir de Life in the UK denilen bir sınav var. O sınavda başarılı olmanız gerekiyor. Süre şartlarını da dolduruyorsanız o zaman başvurup kalıcı oturum alıyorsunuz. Kalıcı oturumunuzun onaylandığı günden bir yıl sonra vatandaşlık başvurusu yapabiliyorsunuz. Aslında bu çok büyük bir avantaj. Yani Birleşik Krallık gibi bir ülkede bu kadar hızlı sürede vatandaş olabilmek diğer ülkelerle kıyaslandığında çok büyük.
Değil mi? Vatandaş. Evet. Bu kısmı Amerika'ya göre bayağı cazipmiş aslında. Peki şimdi diğer vizelerden bahsettiniz. Innovator vize dediniz, Talent vize dediniz. Innovator vizeye başvuru yapabilmek için nasıl bir süreç izlemek gerekiyor? Bir şirket mi kurmak lazım?
Yoksa bir yatırım yapmak gerekiyor? Oradaki süreç nasıl işliyor?
Innovator Founder vizesi girişimciler için düzenlenmiş bir vize yöntemi. Eskiden 50 bin poundluk bir yatırım zorunluluğu vardı. Bu yatırım zorunluluğu da kaldırıldı. Elbette ki bu hiçbir sermayeniz olmayacağı anlamına gelmiyor. Ama bu şunu ifade ediyor. Artık yapacağınız işe yetecek kadar bir sermaye ile bu başvuru yapabileceğiniz anlamına geliyor. Fakat burada dikkat edilmesi gereken nokta şu. Innovator Founder Visa'da fikrinizin yenilikçi bir fikir olması gerekiyor ve bunun scalable, artırılabilir nitelikte bir iş olması gerekiyor.
Aslında bir iş planı yazılıyor yine o zaman.
Evet, tam olarak iyi bir iş planıyla başvuru yapıyorsunuz. Bir de şu çok önemli. Innovator Founder Visa'da iki aşama var. Global Talent'ta da aynı süreç geçerli. Birinci aşama bizim endorsing dediğimiz süreç. Yani önce bir endorsement sürecinden geçiyorsunuz. Home Office'in anlaşmalı olduğu bazı kurumlar sizin iş fikrinizin az önce ifade ettiğim o kriterler çerçevesinde yenilikçi bir fikir olup olmadığını değerlendiriyor. Ve eğer size onay verirlerse o zaman bu onay mektubuyla beraber ikinci aşama dediğimiz vize başvuru sürecini gerçekleştiriyorsunuz.
Peki burada yatırımla ilgili minimum bir miktar yok anladığım kadarıyla son güncelleme. Peki çalışan sayısıyla alakalı, yani biz halihazırda burada şirket çalışmaya başlamış olması, para kazanmaya başlamış olması gerekiyor mu? Yoksa sadece iş planımızla başvuru yapıp onay alıp daha sonra İngiltere'ye geldikten sonra mı faaliyetlere başlamamız gerekiyor?
Evet, burada bir şirketin olması ve faaliyette olması gerekmiyor. Öncelikle o iş fikrinizin onay alması gerekiyor. O iş fikriniz onay aldıktan sonra burada şirket kurup faaliyete başlıyorsunuz. Burada farklılık şu, her yıl sizi aynı kurum tekrar o gelişmeyi gösterip göstermediğinizi, iş fikrinizi geliştirip geliştirmediğinizi kontrol ediyor. Sonra bu süreçlerde başarılı olursanız 3 yılın sonunda kalıcı oturuma başvurma imkanınız var.
Çok güzel. Peki talent vizesinden bahsettiniz. Talent vizesinde de iki farklı seçenek olduğundan bahsettiniz. Orada süreçler nasıl işliyor?
Global Talent vizesinin alt kategorileri var elbette. Akademi alanında, mimarlık alanında, sanat alanında, film sektörü, moda tasarımı, bu tür alanlarda olmak üzere bir sürü farklı alanda Global Talent başvurusu yapabilirsiniz. Mesela çok önemli alanlardan birisi de yine IT sektöründe. IT sektöründe de yine Global Talent başvurusu yapabiliyorsunuz. Global Talent da Innovator Founder Visa'da olduğu gibi iki aşamalı bir vize. İlk aşamada bir endorsement body'ye başvuruda bulunuyorsunuz. Bu endorsement body sizin hangi alanda olduğunuza göre değişiklik gösteriyor. Mesela IT alanında çalışıyorsanız başvurduğunuz kurum Tech Nation dediğimiz kurum. Eğer sanatçıysanız Art Council'a başvuruyorsunuz. Mimarsanız başka bir kuruma başvuruyorsunuz. Eğer oyuncuysanız PAC dediğimiz başka bir kuruma başvuruyorsunuz.
Meslek kuruluşlarından aslında bir nevi onay almış oluyorsunuz, ön onay.
Doğru.
Aslında Home Office'e başvuru yapmış oluyorsunuz.
Aynen. Buralarda tabii ki bu her birinin her az önce ifade ettiğim meslek alanına göre farklı kriterleri var. Bu kriterleri tamamladığınız zaman onay alıyorsunuz. Sonra ikinci aşamada vizeye başvuruyorsunuz.
Peki şimdi farklı farklı seçeneklerden bahsettik ama genel olarak bu başvuru süreçleri ne kadar sürüyor ve bu başvuruları biz İngiltere'ye gelmeden mi yapıyoruz? İngiltere turist bir şekilde geldikten sonra içerideyken de yapabiliyor muyuz?
Evet, şimdi bir defa İngiltere'nin Amerika Birleşik Devletleri'nden önemli farklarından bir tanesi şu. Bu short term visa dediğimiz kısa dönemli vizelerle gelip burada başvuru yapmanız mümkün değil genel itibariyle. Çok ufak istisnalar olmakla birlikte. O yüzden bu tür vizelerle ancak dışarıdan bir başvuru yapmanız veya hali hazırda Birleşik Krallık'ta başka bir vize türüyle oturumunuzun olması gerekiyor. O zaman bunu ülke içinden de ülke dışından da yapabiliyorsunuz. Bu başvurularda aslında kabul açısından çok ciddi bir farklılık olmamakla birlikte vize ücretlerinde ve bazen o vizelere cevap verme süresinde bazı ufak tefek farklılıklar oluyor. Onun dışında bir farklılık yok.
Peki ortalama bu başvuru yaptıktan sonra buna cevap alma süresi ne kadar sürüyor?
Ortalama bir süre vermek gerekirse 3 hafta ile 8 hafta arasında bir değişkenlik gösterdiğini söyleyebiliriz. Bu vize başvuruları yapıldıktan sonra 3 hafta ile 8 hafta arasında cevap geliyor. Hatta Birleşik Krallığın bu konuda hızlı olduğunu söyleyebilirim. Özellikle Türkiye'deki insanlar vize başvuruları ile ilgili çok önemli sıkıntılar yaşıyorlar biliyorsunuz.
Evet.
Birleşik Krallık bu konuda turist vizelerine bile 3 hafta bir süre söylediği halde bir hafta içinde 10 gün içinde dönüş yapıyor.
Çok güzel. Şimdi belirli vizeleri aldıktan sonra süresiz oturuma başvuru yapılabileceğinden bahsettik. Daha sonra da hızlı bir vatandaşlık imkanı olduğunu. Peki bu vizelere başvurmadan direkt süresiz oturum elde etmenin bir yöntemi var mı? Veya direkt vatandaşlık başvurusu yapmanın bir yöntemi var mı?
Bunun kısa ve net cevabı hayır. Her halükarda burada belli bir süre geçirdikten sonra kalıcı oturum başvurusu yapılabiliyor. Ve kalıcı oturuma giden yollar farklı. Mesela 5 yıldan 10 yıla çıkartılma konusu tartışılıyor demiştik. Aslında hali hazırda zaten mesela 10 yıllık bir kalıcı oturum yolu mevcut. Ama kimler için mevcut? Farklı vize türlerinde bulunmuş ve 10 yıldır Birleşik Krallık'ta yaşayan insanlar bu sürelerini toplayarak 10 yıllık route'la kalıcı oturum başvurusu yapabiliyorlar. Burada en hızlı kalıcı oturum imkanı 3 yılın sonunda verilen yollar, onlar da az önce ifade ettiğim gibi Innovator Founder Visa'da, Global Talent Visa'da karşımıza çıkıyor.
Direkt vatandaş olmanın yolu var mı? Yani ben İngiltere'de
Direkt vatandaş olmanın da bir yolu yok. Tabii ki şu istisnalar hariç.
Bir şekilde işte atalarınızdan bir tanesi İngiliz vatandaşıdır, o şartları yerine getiriyorsunuzdur vesaire. Çünkü burada farklı dönemlerde Nationality Act ile ilgili farklı değişiklikler olduğu için o insanların o kapsamda vatandaşlık başvurusu yapması mümkün olabiliyor. Ama bugün sıfırdan göçmenlik yoluyla buraya gelmek isteyen insanlar için böyle bir yol yok. Ancak kalıcı oturum, kalıcı oturum sonrası da bir yıl sonunda vatandaşlık şeklinde oluyor.
O zaman herkesin merak ettiği o soruyu sormak istiyorum. İngiltere'de doğum gerçekleştiği zaman İngiltere'de doğan çocuklar direkt otomatik İngiltere vatandaşı olabiliyor mu?
Yine Amerika Birleşik Devletleri'nde olduğu gibi böyle bir imkan ne yazık ki Birleşik Krallık için söz konusu değil. Ancak burada oturumu olan bir insanın çocuğu burada doğarsa kendisi kalıcı oturum aldığı zaman çocuğu doğrudan vatandaşlık başvurusu yapabilir.
Ciddi.
Yani kalıcı oturumu olan kişilerin burada Birleşik Krallık'ta doğan çocukları için bu imkan mevcut. Ama sadece burada doğmuş olmak tek başına bu imkanı sağlamıyor.
Evet. Her ne kadar biraz şey gözükse de günün sonunda vize almanın biraz daha kolay olması ve belirli bir vize statüsünde bulunduktan sonra kalıcı oturuma kolay başvuru yapılabiliyor olması aslında nihayetinde vatandaş olmayı da kolaylaştırıyor diyebiliriz yani.
Doğru. Bence Birleşik Krallık için bu saydığınız avantajları rahatlıkla söyleyebiliriz.
Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar İngiltere ile alakalı çok farklı opsiyonlar, çok farklı seçenekler var. Aslında bunu ilk defa biz de gündeme getirmiş oluyoruz. Bizim için de çok yeni bir sayfa açıldı Grape Law'da. Buraya neden girdik, neden bununla alakalı bir operasyona başladık? Kısaca ona da aslında değinmek isteriz. Günün sonunda bizim amacımız bir nevi sınırları ortadan kaldırmak. Birçok bireyin, birçok şirketin globalde iş yapmasına, globalde faaliyetleri sürdürmesine yardımcı olabilmek. Ve bununla alakalı bize farklı ülkelerle alakalı da zaman zaman talepler geliyordu. Ve bununla alakalı en çok taleplerin İngiltere'den geldiğini rahatlıkla söyleyebiliriz. Bu vesileyle birlikte artık bir şirket globale açılırken gerek Amerika olsun, gerek İngiltere olsun, Birleşik Krallık'taki diğer ülkeler olsun, bunların hepsiyle alakalı bundan sonraki süreçte hem şirket kurulumu, hem marka başvurularının yapılması hem de vize ve oturum süreçlerinde destek vermeye başlamış olduk. Tabii burada en temel, en çok tercih edilen 3 vize seçeneğinden bahsettik ama aslında İngiltere'de farklı vize opsiyonları da var. Bunlarla alakalı detayları eğer bir talep olursa bize ulaşabilirsiniz. Bu süreçlerle ilgili Hasan Bey ile birlikte bir danışmanlık görüşmesi gerçekleştirebilirsiniz. Ve nihayetinde sizin için uygun olduğunu düşündüğünüz bir yol varsa da bu süreçlerde de bizden destek alabilirsiniz. Bununla birlikte sadece bu operasyonlara aslında başlamış olmadık. İngiltere'de de Londra'da ofisimizi açmış olduk. Eğer halihazırda Londra'da olanlar varsa veya Londra'ya yolu düşenler olursa ofisimizde de her zaman bekliyor olacağız. Hasan Bey orada sizinle birlikte olmuş olacak.
Memnuniyetle. Herkesi bekliyoruz. Muhammed Bey'in ifade ettiği gibi ofisimizi açtık. İngiltere'de halihazırda bulunan Veya buraya ziyarete gelecek insanları misafir etmekten memnuniyet duyarız. Buradaki vize seçenekleriyle ilgili yardımcı olmaktan da ayrıca memnuniyet duyarız. Biliyorsunuz ki Grape Law Amerika'da çok önemli işler gerçekleştirdi. Önemli ödüller aldı. Şimdi biz bu başarı hikayesini aynı şekilde Birleşik Krallığa da taşıyıp burada da aynı başarıları gerçekleştirmek istiyoruz. Bunu gerçekleştirebilecek potansiyele, heyecana fazlasıyla sahibiz. Umarım bu hikayede yardımcı olabileceğimiz birçok insan olur.
Teşekkür ederiz Hasan Bey. Bu aslında bizim için bir başlangıç videosu. Amacımız hem bu güzel haberi sizinle paylaşmak hem de bu süreçlerle alakalı genel bir fikir sahibi olmanızı sağlamak. Bundan sonraki süreçte Hasan Bey'in süreçlerle alakalı, vize türleriyle alakalı detaylı videolarını da yine Grape Law Türkiye kanalımızda bulmuş olacaksınız. Eğer İngiltere ile Birleşik Krallık'la ilgili içerikleri de takip etmek isterseniz kanalımızı takip etmenizi ve videolarımızı beğenip sevdiklerinizle paylaşmanızı rica ederiz. Umarım bu videoda sizler için faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese selamlar.
Görüşmek üzere.